Gerçekten biz heder olmuş bir nesiliz.
Evet. Her zaman diyorum ya, bu ara nesil sıkıntılı nesil. Bizim işte bu 30-50 yaş arası diyelim hadi.
Evet. Sıkıntılı.
Niye? Çünkü çocukken anne babayı mutlu etmeye çalıştı.
Evet.
Şimdi çocuklarını mutlu etmeye çalışıyor. Başkalarını mutlu etmeye çalışıyor. Ama kimse bu nesli mutlu etmek için bir şey yapmıyor.
Hiç. Aynen öyle.
Herkesin üsttekiler de buradan bekliyor.
Tabii.
Alttakiler de buradan bekliyor. Bu 30-50 yaş arası gerçekten bu dünyaya sadece sanki birilerini mutlu etmeye, memnun etmeye, birilerinin hayatını kolaylaştırmaya gelmiş gibi oluyor.
Dur ağlayacağım şimdi vallahi.
Ara nesil. Çünkü iki nesil, iki uç neslin tam ortası, tam yani böyle bir iki tuğla arasındaki çimento gibi düşünün.
<laughs> Çok doğru.
Bir yandan çocuklarımızla ebeveynlerimiz arasındaki ilişkiyi kurmaya çalışıyoruz. Bir yandan işte Z kuşağıyla işte bizden önceki kuşağın kültürünü ikisini aynı anda taşımaya çalışıyoruz.
Çok haklısın, çok haklısın.
Geleneksel tarafımız da var. Bir taraftan da modern ve işte dönemin şartlarını taşımaya çalışan tarafımız da var.
Doğru.
İkisini birden taşımak bedenimize de ağır geliyor.
Ağır.